Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir survival serisine başlamak istedim. Etraf gördüğünüz gibi karlı bir biyom arkadaşlar. Her an kara batabilirim. Hiçbir fikrim yok. Ama erkek adam zorlu şartlarda hayatta kalabilmeli.
Tabii efendim.
Evet, her zaman olduğu gibi Minecraft'ta odun kırarak başlamak istiyorum. Etrafta çok fazla ağaç yok arkadaşlar. Bu yüzden mecbur tek tek ulaşabildiğimiz ağaçları kırıp onlarla bir şeyler yapmak zorundayız. Evet. Direkt crafting table'ımızı yapalım arkadaşlar. Önce tahtalar. Klasik. Sonra crafting table. Ardından çubuk. Ve kazma yapalım arkadaşlar. Ben balta yapmayı istemiyorum arkadaşlar. Çünkü ben balta yaptığım zaman anısı kalıyor bende. Sonra atıyorum, üzülüyorum. Hiç gerek yok o yüzden. Olmasa da olur. Tahta balta yapmaya gerek yok bence. Direkt taşları kırıp başlıyorum arkadaşlar. Taş devri gelişimi yapıldı. Bu taşları toplarken arkadaşlar ben taşla yapabileceğim bütün malzemeleri yapabilmek için bütün taşları topluyorum. Bir de iskelet sesi geliyor ama inşallah arkadan.
Salam alaikum.
Arkada değilmiş, buradaymış iskelet. Buradan kaçalım. Daha yeni başladığımız dünyada ölmek istemiyorum arkadaşlar. Taşlarımızı topladık bence yeteri kadar. Şimdi hemen bir taş kazma yapayım arkadaşlar. Ama bunu ilerleyen vakitlerde yapabilirim. Bir etrafı dolaşmak istiyorum şu an. Umarım bir köye denk gelebilirim. Arkadaşlar shader hakkında düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Güzel mi shader yoksa değil mi? Bana çok hoş geldiği için bu şekilde videoyu çekmek istedim ama eğer size hoş gelmiyorsa değiştirebilirim shader'ı. Arkadaşlar uzakta bir bal kabağı var. Bal kabaklarını toplayacağım. Çünkü bize ileride neye gerekir gerekmez. Sonra tekrar ara falan uğraş istemiyorum arkadaşlar. Bunları topladıktan sonra yolumuza devam edelim. Biraz araştıralım etrafı.
Arkadaşlar burada yavrusu olan bir kutup ayısı var. Daha yeni başladık. Kimseye bulaşamayız. Peşliyor beni arkadaşlar gördüğünüz gibi. Beyaz tavşanlar da var. Onlarla kötü anılarım var. Etrafı dolaşmaya devam etmeliyim. Ya arkadaşlar aslında ben direkt çok fazla gelişmek istemiyorum bu videoda. Ve temel ihtiyaçlarımızı karşılayalım istiyorum. Maden işçiliği, işte ev yapma gibi şeyleri de yapmak istiyorum aslında bu videoda ama ilerleyen dönemlerde bakarız çünkü şu an karşıma neyin çıkabileceğini bilmiyorum. Belki işime yarar şeyler çıkabilir. O yüzden şu an karar vermek istemiyorum ona. Arkadaşlar ileride bir portal görünüyor. Buraya doğru gideceğim. Portalın içinde sandık var biliyorsunuz. Sandığın içinde bizim işimize yarayan şeyler çıkabilir. Yanında da bir Eskimo evi var arkadaşlar. Şok edici. Arkadaşlar biliyorsunuz bazı Eskimo evlerinin altında köylüler oluyor. Bir zombi köylü, bir normal köylü. Eğer şanslıysam burada benim de karşıma çıkar. İneği canavar sandım arkadaşlar. Sandığa bakıyoruz. Fena değil. Aslında idare edebilecek kadar demir. Kaybolma aleti bir kazma. İpeksi dokunuş altın bir kürek. İşimizi görür arkadaşlar bunlar. Hemen Eskimo evine de bakalım. İçerisi biraz karanlık. Umarım içeride spawn olmazlar. Yanlış yerden mi kazdım arkadaşlar? Burada olmuyor muydu? Muhtemelen şu tarafta oluyordu arkadaşlar. Yine bir bakayım da tam anlayamadım arkadaşlar. Evet, buradan gireceğiz. Sesleri geliyor. İşte bu be! İşte bu! Arkadaşlar oyuna çok şanslı başladım. Altın elma burada biliyorsunuz var zaten. Zayıflık iksiri de var. Bunu da alalım. Bu köylü zombiyi iyileştirmeli miyim yoksa kendim için mi kullanmalıyım bilmiyorum. Çok acıktım çünkü.
Sandıkta da bir şey yok. Ben iyileştirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yani iyilik yapalım da ileride belki bize faydası dokunur arkadaşlar. Umarım ıskalamam. Güzel bir atış geliyor. Evet, ben de etkilendim. İyileşme süreci başladı. Yukarıya çıkıp biraz meşale yapmak istiyorum. Çünkü videonun bu kısımları siz izlerken karanlık görünmüyor olabilir. Akşam olmuş. İçeriye de yaratıklar girmeden önce bir kapı da yapayım bence. Kapıyı da hallettik. Bu kısımları da dolduralım arkadaşlar. Tamam. Eskisi gibi oldu. Şimdi aşağıya inelim. Arkadaşlar ben köylünün, zombilerin iyileşmesini seviyorum. Zombi köylülerin iyileşme sürecini izlemeyi seviyorum arkadaşlar. Sizlerle beraber de bunu izlemek istiyorum. Arkadaş iyileşmek bilmedi ya bu zombi köylü. Ama beklemeye devam. Çünkü yukarı çıkınca hemen iyileşecek, ben biliyorum. Artık iyileş ya. İşte bu ya. Evet. İki tane sağlıklı köylümüz var artık arkadaşlar. Bunların hemen dışarı çıkıp meslek sahibi olmalarını istiyorum. Artık özgürsünüz. Yaptığım iyiliği unutmayın. Bana güzel indirimler sağlayın köylüler. Gidip yatak getireyim. Ama o yatakta da ben yatacağım. Direkt sabah olsun diye. Fazla da iyiliğe gerek yok bence. Bir an yatak yok zannettim. Hop, çıkma üstüme be. Evet arkadaşlar. Burayı biraz genişletiriz sonrasında. Dışarı çıkıp biraz avlanmak istiyorum çünkü karnım çok acıktı. Açlıktan ölmek istemiyorum.
Avlanmak için de kendime kılıç yapmak istiyorum ama balta daha mantıklı arkadaşlar. Çünkü hem odun kırabiliriz hem de avlanabiliriz. Kılıçla odun kıramıyoruz. Balta yapmak istedim. Yanan zombi öldü. Canavar avcısı gelişimini yapmadan zombi doktoru gelişimini yaptık arkadaşlar. Kıyamıyorum aslında vururken ama yapacak bir şey yok. Aslında etraftaki bütün inekleri öldürmemeyi düşünüyorum. Çünkü ileride çiftleştirip sayılarını arttırıp sonra daha fazla yiyebilirim. Bu sayede. Eve geçip yemeğimi pişirelim. Bu çürük etleri de yerim ben. Yemek olsun bana. Ölmeyeyim de. Burayı aydınlatmak mantıksız olur arkadaşlar. Çünkü etraf bildiğiniz üzere kar ve buz. Bundan sebep sıkıntı yaşarız. Burada da karanlıktan dolayı yaratık spawn olmasın diye kapatayım etrafı. Evet, yemeğimizi pişirelim. Tabii ki fırın çalışmaya başlayınca buradaki buz erir. Yani en iyisi buraya topladığımız bal kabağını koymak. Şimdilik dursun. İlerleyen zamanlarda orayı cam yaparız tekrar. Biraz etrafı dolaşmayı düşünüyorum arkadaşlar. Sağa sola bakmak istiyorum. Şurada bir köy görüyorum gibi. Umarım köy vardır orada. Köyü bulursak da köyü lootlarız arkadaşlar. İçindeki bütün eşyaları alırız. İşimize yarayacak olanları. Sonra kendi hayatımıza devam ederiz. Evet arkadaşlar, burası köymüş. Karlı biyomdaki köylü evleri daha hoşuma gidiyor arkadaşlar. Biraz daha tatlı duruyorlar bana göre. Bunu yemek pişirmek için, hızlı yemek pişirmek için alacağım. İşime yarayan her şeyi alacağım arkadaşlar. Hatta birkaç tane yatak falan da alırım.
Çünkü yataklarla da uğraşmak istemiyorum. Köylerim için yatağa ihtiyaç var. Etrafta koyun görmüyorum. Arkadaşlar seed'i sizinle paylaşabilirim isterseniz. Bu kadar şanslı bir seed'e denk geldiğim için çok mutluyum açıkçası. Köylerin bütün rızkına da konduk. Video buraya kadar olsun bugünlük. Daha güzel içerikler üretebilmek için kanalıma abone olun. Desteğinizi esirgemeyin. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.